Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza kazanım kavrama testi on ile devam ediyoruz. Konumuz örüntüler ve cebirsel ifadeler. Ee, kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıda bir sayı örüntüsünün dördüncü terimi verilmiştir. Bu örüntünün artış miktarı sekiz olduğuna göre kuralı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu sorunun birçok çözümü var. Mesela bu on sekiz nerede? Dördüncü sırada dördüncü terim bu. Çocuklar seçeneklerde n yerine dört yazdığınızda on sekizi bulursanız kural odur. Bakın sekiz artı n de buraya dört yazarsak sekiz artı dört on iki olur. Kural bu değildir mesela. Ee, bakalım hangisini e, yazarsak olur acaba? sekiz n eksi on dörtte sekiz çarpı dört eksi on dört yazdığımızda sekiz çarpı dört otuz ikidir. otuz ikiden on dört çıkarsa ne olur? on sekiz olur. İşte on sekize ulaştığımıza göre kural budur. Ya da şu şekilde buluruz. on sekizden önce sekizer sekizer arttığına göre on olacaktır. ondan önce iki olacaktır. ikiden önce de eksi altı olacaktır. on sekizden sonra da yirmi altı olacaktır. Bu şekilde yazdıktan sonra bakın n yerine artış n yazdıktan sonra artış miktarı sekiz olduğu için katsayısına sekiz yazarız. Peki bir yazdığımızda n yerine eksi altıya nasıl ulaşırız? sekiz kere bir sekiz. sekizden on dördü çıkarırsanız eksi altıya ulaşırsınız. Demek ki kuralımız sekiz n eksi on dört. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Cevabımız B seçeneği olur. İkinci sorumuz, yukarıdaki örüntünün on beşinci adımını oluşturmak için kaç tane üçgen kullanılır demiş. Öncelikle kuralını bulmalıyız. Birinci adımda bir tane, ikinci adımda üç tane, üçüncü adımda beş tane üçgen var. Burada öncelikle de ne demiştik? Şekilli verilen örüntüleri de hemen sayıya çevirin demiştik. bir ile üç arasında iki fark var. iki artmış. üçten beşe iki artmış. O zaman biz n yazacağız. N'in katsayısına iki yazacağız. Peki iki n de n yerine bir yazdığımızda iki kere bir iki. Birinci adımdaki biri bulmak için ne yapmamız gerekir? bir çıkarmamız gerekir. iki kere bir iki. ikiden bir çıktı bir. Peki daha iyi anlamanız için şunu da söyleyelim. Üçüncü adıma n yerine üç yazarsak iki çarpı üç altı. altıdan biri çıkardığımızda ne bulduk? beş. Bakın beş burada. Demek ki kuralımız iki n eksi bir. Kuralımız iki n eksi bir ise on beşinci adımda kaç üçgen olduğunu bulmak için n yerine on beş yazarız. iki ile on beşi çarparız otuz. otuzdan da biri çıkarırız yirmi dokuz. yirmi dokuz tane üçgen vardır. Cevabımız D seçeneği olur.
Üçüncü sorumuz genel terimi beş n artı yedi olan sayı örüntüsü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yine bunun da farklı çözümler olabildiği gibi n yerine bir yazalım çocuklar. beş çarpı bir beş, yedi daha on iki. Yani birinci sayımız on iki olacak. Hangisinde on iki? Bakın B seçeneğinde on iki. N yerine iki yazalım. beş çarpı iki on, yedi daha on yedi. İkinci terimimiz de on yedi mi? Evet. Terim sayısını n yerine yazdıktan sonra istediğimiz terimini bulabiliriz. Cevabımız B seçeneği olur. Dördüncü sorumuz yukarıdaki sayı örüntüsünde A artı B toplamı kaçtır demiş. Öncelikle aradaki farkı bulalım. on birden on sekize yedi artmış. on sekizden yirmi beşe yedi artmış. yirmi beşten yedi artarak A yerine otuz iki yazılmalıdır. otuz dokuzdan da yedi artarak B yerine kırk altı yazılmalıdır. Topladığımızda da sekiz, yedi, yetmiş sekiz olur. Cevabımız C seçeneğidir. Beşinci sorumuz yukarıdaki sayı örüntüsünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ne yapıyorduk? Hemen aradaki farkı buluyorduk. altı ile onun arasında dört fark var. ondan on dörde dört fark var. N yazdıktan sonra katsayıya dört yazıyorduk aradaki farka. Peki şimdi de n yerine bir yazarak, bakın birinci adımda altı var. N yerine bir yazarak altıya nasıl ulaşırız? dört kere bir dört. altı olması için iki eklemem gerekir. dört kere bir dört, iki daha altı. Demek ki dört n'in üzerine iki daha eklemeliyim. Eklediğimde bir de kontrol edelim herkes anlasın diye. Bakın dördüncü terimimiz on sekiz. N yerine dört yazdığımda dört kere dört on altı, iki eklediğimde on sekize ulaşıyorum. İşte kuralımız dört n artı ikidir. Cevabımız C seçeneği olur. Altıncı sorumuzda kuralı üç n eksi iki olarak verilen örüntünün ilk dört adımındaki sayıların toplamı kaçtır demiş. Hemen bulalım. Bakın birinci adımda n yerine bir yazacağız. üç çarpı bir eksi iki eşittir. üç kere bir üç, iki çıktı bir. Birinci adımımızda bir olacak. İkinci adımımızda n yerine iki yazacağız. üç kere iki altı. altıdan iki çıkar dört. Bakın bu kuralı uyguluyorum. İkinci terimimiz dört olacak. Üçüncü adımda n yerine üç yazacağız. üç n'de üç çarpı üç eksi iki. üç kere üç dokuz. dokuzdan iki çıktı yedi olacak. Dördüncü adımda da n yerine dört yazacağım. üç çarpı dört eksi iki. üç kere dört on iki. on ikiden iki çıktı on olur. İlk dört adımında bu sayılar vardır. Bunların toplamı da on, on yedi, yirmi bir, yirmi iki olur. Cevabımız da A seçeneğidir.
Yedinci sorumuz, yukarıdaki üçgenin alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çocuklar, üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Üçgen alan. Bakın dik üçgen verildiğinde dik kollardan biri tabansa diğer dik kol yüksekliktir. E o zaman biz ne yapacağız? Taban çarpı yükseklik, yani x ile yüksekliği olan üçü çarpacağız, ikiye böleceğiz. X ile üçün çarpımı üç x'tir. üç x bölü ikidir alanımız. Hangi seçenekte var? A seçeneğinde var. Sekizinci sorumuz, bir kenar uzunluğu x santimetre olan iki eş kare birer kenarları çakışacak şekilde birleştiriliyor. Oluşan şeklin çevre uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu sorularda da hemen küçücük bir şekil çizin. Bir kare, bir kare daha böyle bu şekilde bir kenarları çakışacak halde birleştirilmiş. Bir karenin bir kenarı da x santimetreymiş. E bütün kenarlar x santimetre olacaktır. Bakın burada çevresini hesaplarken bunların toplamıdır. Kaç tane x var burada? iki, üç. Kısa kenarla uzun kenarın toplamı üç x. Bunlardan ikişer tane olduğu için iki tane üç x altı x'tir. Bunları topladığımızda çevresi altı x olarak bulunur. Dokuzuncu sorumuz, dünyaya geldiğinde üç kilogram olan bir bebek her ay x eksi bir kilogram kilo almaktadır. Buna göre bebeğin beş ay sonraki kilosunu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çocuklar dünyaya geldiğinde üç kilogram ve her ay x eksi bir kilogram alıyormuş. beş ay sonra ne olur? Bakın beş ay sonra beş tane x eksi bir kilogram alır. Başlangıçta da üç kilogramdı. üçün üstüne bu cebirsel ifadeyi ekleriz. Tabii önce çarpma yapılır. üç artı beş kere x beş x dağılır. Buradaki çarpma işlemi parantezin içerisindeki çıkarma işlemine. beş ile eksi birin çarpımı da eksi beştir. Eşittir deriz. X'li terimimiz sadece beş x var. Başka da yok. beş x'i yazıyoruz sonuca. Sonrasında sabit terimlerimizden üç eksi beş. üç eksi beş nedir? üç eksi beş de çıkan sayının ifade, işareti değiştirilir. Eksi beş yapılıp üç ile toplanır. üç ile eksi beşin toplamı da eksi ikidir. beş ay sonra beş x eksi iki olur. Aa, seçeneklerde ne yapmış? İşlemi göstermiş bize. Cevabımız D seçeneğidir. Biz de sonucunu bulduk zaten. Evet, devam edelim. onuncu sorumuz. Kareli kağıt üzerinde verilen yukarıdaki şeklin çevre uzunluğunu birim cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ve bakın burada Böyle eğik çizgiler x birim, dikey çizgiler de bir birimmiş. Yani ben buraya x, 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 buraya da bir, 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 bir diyebilirim. Peki bunun çevresinde dört tane x var. dört x olur. Geri kalanlar da bir birim. Kaç tane bir var burada? sekiz tane bir var. dört x artı sekiz birimdir çevresi. Cevabımız da A seçeneği olur. Evet, bu testimizi de burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer konularımızın çözümlerini de kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.